Merhabalar, artık Isparta turumuzun sonlarına gelmiş bulunmaktayız. Arkamda gördüğünüz e, Süleyman Demirel'in anıt mezarı. Turumuzu dediğim gibi yavaş yavaş tam, tamamlamak üzereyiz. Ama çok kısa bahsetmek istiyorum bugün neler yaptık. O kadar çok e, yer gördük, o kadar çok yeni bilgi öğrendik ki burada hepsini paylaşmam mümkün değil. Mutlaka gelip görmeniz gereken bir şehir. Biz gezimize Eğirdir'le başladık. Öncelikle Eğirdir'in e, tarih kokan böyle eski evlerinin olduğu sokaklarda dolaştık. Eski cami, medrese, hatta kilise yapılarını gördük. Ayastafanos Kilisesi dikkatimizi çekti. Çünkü çok kültürlü bir yapı var Isparta'da. Eski bir kilisenin olması, işte on yedinci yüzyıla ait bir caminin olması da bize bunu gösterir. Zaten Isparta ile alakalı çok kısa bir araştırma yapmıştım. Şehirde ilk izler Paleolitik döneme kadar gider. Hatta Mezolitik dönem, hatta Kalkolitik döneme dair de izler görüyoruz. İlk çağ medeniyetler dönemine baktığımızda ise Lidyalıların, hatta Perslerin ve Friglerin egemenliğine girdiğini de görüyoruz. Ardından bölge Doğu Roma'nın egemenliği altına girecek ve bölgeye Türklerin gelmesiyle de artık e, Türk şehri haline de gelecek Isparta. E, bunu zaten gezerken işte camilerdeki turkuaz motiften, çinilerden görmek, çinilerde hissetmek bizi mutlu etti. E, Eğirdir'de en çok dikkatimi çeken Dündar Bey Medresesi oldu. Eğirdir Belediyesi medresenin e, çeşitli odalarını kültür sanat atölyeleri haline getirmiş. Hat sanatının yapıldığı, minyatür sanatının yapıldığı, dokumacılığın yapıldığı sanat merkezleri haline gelmiş bunlar. E, bir şekilde e, bu kültürü canlı tutmaya çalışıyor e, Eğirdir Belediyesi. Dikkat çeken e, odalardan bir tanesi de geri dönüşüm atölyesi. Bizim çöp diye attığımız her şeyi sanatla o kadar güzel hale getirmişler ki, o kadar muazzam şeyler yapmışlar ki etkilenmemek mümkün değil. Hatta kendime çok güzel bir de oradan obje aldım. Mutlu oldum. Küçük de bir katkım olmuş oldu. Ardından İslamköy'e geldik. İslamköy biliyorsunuz ki Süleyman Demirel'in doğduğu köy. Ee, burada çok güzel, muazzam bir müze var. Süleyman Demirel'in eşyalarının olduğu. Aslında bir Cumhuriyet tarihi yatıyor burada. Mutlaka gelip görmelisiniz. Pembe Köşk'te bir öğlen yemeği molası verdik. Ardından müzenin, yani hem müze hem de külliye aslında burası. E, külliyenin bahçesinde çok güzel bir kahve içtik, çay içtik. E, başka neler yaptık? E, yine tarihi yerleri gezmeye çalıştık. Özellikle e, Selçuklular dönemine ait camiler, yapılar ilgimizi çekti. Aslında o kadar çok yer var ki gezilecek, görülecek, anlatılacak. Hepsi bu videoya sığmaz zaten. Mutlaka dediğim gibi konuşmamın başında da gelip görmeniz gereken mekanlardan bir tanesi. Şimdi anıt mezarı da gezdikten sonra e, turumuza yavaş yavaş veda ediyoruz.